Edinilen bilgiye göre Arif Bey Mahallesi'ndeki birinci Organize Sanayi Bölgesi birinci Sokak'ta faaliyet gösteren Arma Filtre Fabrikası'nda otomasyon sistemlerinin bulunduğu kısımda henüz belirlenemeyen bir sebepten patlama meydana geldi. Fabrikanın diğer kısımlarından da duyulan patlamada işçiler panik halinde dışarı çıkarken yaralanan bir kişi özel araçla hastaneye sevk edildi. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Alevlere ilk müdahale fabrika çalışanları tarafından yapılırken bölgeye sevk edilen itfaiye ekipleri gerçekleştirdikleri soğutma çalışması sonrasında yangını tamamen söndürdü. Polis ekipleri büyük korku oluşturan patlamaya ilişkin inceleme başlattı.
Bakarsanız iyi olur. Tamam.